Haluk Levent, kendisini biliyoruz. Kendisi işte Ahbap'ta kurucu. Bu en son Gazze Belediye Başkanı'yla da görüşmüş. Şöyle bakalım. Sanatçı Haluk Levent Gazze Belediye Başkanı ile görüşünü belirterek şu anda insani yardımların gelmediğini, bugün konvoyların bir bölümüne izin verilmesinin beklendiğini belirtti demiş. Bir de fotoğraf paylaşmış. Ee, sosyal medyada hesabından yaptığı paylaşımda Türkiye'nin Gazze halkının yanında olmasını memnuniyetle karşıladıklarını belirttiler. Yardım konvoyları izni alındığını haber edeceklerini söylediler dedi. Şöyle paylaşım yapmış. Gazze Belediye Başkanı ile bir görüşme gerçekleştirdim. Şu anda insani yardımların gelmediğini, bugün konvoyların bir bölümüne izin verilmesi beklendiğini belirtti. Zaten Refah sınır kapısı da açıldı bir müddetine sonradan kapandı. Gazze'deki elektrik ve su kesintisinin, kesintisinin olduğunu, Gazze halkının çok zor durumda olduğunu belirtmiş. Bu görüşmeye Lübnan Belediye Başkanı Muhammed Sadiye ve Birleşmiş Kentler Yerel Yönetimler Orta Doğu Teşkilatı da katılmış. Türkiye'nin Gazze'nin yanında olmasının memnuniyetle karşıladıklarını belirtmişler. Yardım konvoylarının eğer izne geçiş olursa Haluk Levent'te de e, bilginin paylaşacağı e, söylenilmiş.